Şöyle güzel yeşil bir alandan, evimin önünden merhaba demek istedim. Bugün oyun hakkında konuşmayacağız. Mavi takımda ve kırmızı takımda oyun öncesi konuşulanlar üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Pınar hakkında konuştular, Aycan hakkında konuştular. Kırmızı takımda özellikle Sedat hakkında konuşmak istiyorum. İşte Asena ile ilgili düşünceleri, yani Sedat başka bir Survivor'daydı herhalde. Gidince bunları konuşacağız. Oyun hakkında konuşmaya gerek yok. Zaten zorlu bir oyundu. Evde görüşürüz.
Tekrar merhaba. Saatimiz şu an tam 19.37. Ancak vakit bulabiliyorum. Büyük ihtimal ben o günün videosunu, yani o günün programını ertesi gün yükleyebileceğim. Çünkü şimdi bunu çekeceğim. Gece yüklenecek ve yarın yayınlayabileceğim. Olsun. Dışarıda da söylediğim gibi sadece oyunu değil, oyun öncesini ben konuşmak istiyorum. Önce grupları görüyoruz biz. Mavi takımdan bir başlayalım. Bir grupta kimler var? Poyraz, Pınar ve Almeda konuşuyor. Diğer ekipte de Dişah, Yusuf, Batuhan, Ayşe ve Volkan konuşuyor. Önce tabii oyun hakkında konuşuyorlar. Yusuf'ta bir kararlılık görüyoruz. Dokunulmazlık alacağız biz. Zaten psikolojik bir üstünlüğümüz var falan filan. Bu boş laflar konuşuluyor ve konu asıl konuya geliyor. Önce Batuhan giriyor devreye. Diyor ki ben Pınar'dan atamadım, sakatım bilmem ne falan duymak istemiyorum diyor. Ve bunu işte 3,5 ay oldu artık bir sayı istiyorum tarzında konuşuyor ve bunun yanında Volkan varken yapıyor. Bana göre benim, yani dediğim gibi ilk 2 ay izlemedim ama gördüğüm Pınar'la Volkan'ın arasında çok müthiş bir fark yok. Varsa ben yanılıyorsam özür dilerim şimdiden Volkan'dan. Sonra Ayşe devreye giriyor. Diyor ki Pınar oynar herhalde artık diyor. Volkan hemen müdahale ediyor. Oynamasa da ben onun yerine de oynarım diyor. Yani orada bir Pınar'ı sakatlığına inanmama şeyini tekrardan bir geçiriyorlar. Bu sırada kamera hemen Poyraz'a gidiyor. Poyraz da aynı esnada ya da farklı zamanlarda ama güzel kurgulanmış o kısım işte. Diyor ki yani Pınar'ın sakatlığıyla ilgili sen oynarken hani senin sakatlığınla ilgili çok kötü yorumlar yapıldı. Hani diye böyle uzun uzun anlatıyor. Şimdi izlediniz siz de, anlatmayayım. Pınar da nasıl ya diyor, MR'ım var yani benim MR'ım çekildi, ben bunu kendim uydurmuyorum. Bu doktor raporuyla olan bir şey diye açıklıyor kendini ve Poyraz çok güzel konuşuyor orada. Yani ben bu sakatlık konusunda bu tip yorumlara çok karşıyım. Çünkü bu herkesin başına gelebilir diye açıklıyor. Ben konuşurken de bu arada ekran görüntüsü aldığım şeyleri siz zaten izlediniz. En çok Ayşe'nin burada bir konuşmasını görüyoruz. Sonra ne oldu? Kadınlar oynayacakken Ayşe sakatlandı. Burada şunu demek istemiyorum. Ah bak gördün mü Allah'ın sopası yok anlamında söylemiyorum bakın. Ama herkes kendi sakatlığını kendisi hisseder. Ayşe orada geçmiş olsun bu arada. Ne kadar bakın doğru anlatıyor. Asansör örneğini veriyor ya, ben diyor şu an orada bir şeyin olmadığını gittiği için artık hissediyorum diyor. Yani sakatlığını sadece sen bilebilirsin sevgili Ayşe. Pınar da işte aynı şekilde. Fakat orada O düelloda artık bir ölüm kalım mücadelesi vardı. Ve sonuna kadar orayı unutup savaştı. Belki sen de şimdi kısa bir ara vermek zorunda kaldık.
Evet, pardon.
Belki ne diyordum? Ayşe de şimdi 3-4 gün dinlenecek ve oynamak isteyecek fakat kendini koruya koruya böyle oynayacak. Yani Pınar'ın yaşadıklarını yaşayacak belki de. Yani bu sene karmalar çok çabuk görünüyor gibi geldi bana. Bu arada panoramayı, bugünün panoramasını bir 15-20 dakika izledim. O kadar sinirlerim bozuldu ki kapattım. İzleyemedim ama orada Damlacan'ın bir yorumu var. Buna asla katılmıyorum. Damlacan diyor ki ben karmaların farklı şekilde çıktığına inanıyorum. Yani birebir o olayın aynısı değil de hayatındaki başka bir yerden çıkacağına inanıyorum diyor. Hayır, ben hiç böyle düşünmüyorum. Asena o düello gecesinde birebir Survivor'daki karmasını yaşadı. Birebir. Ve bu arada o kadar çok abartılıyor ki bu Hikmet'in yaptıkları. Ya adam ne yaptı? Bir bana söyler misiniz? Israrla diyorlar ki atamadı dese neyse. Atamadı demedi. Ne dedi? Bam dedi. Atamadı demedi, bam dedi. Yani ne oldu? Asena da onun oyunlarında bam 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 demedi mi? İlla düello mu olması lazım? Ha, illa düelloda sessiz kalınacaksa bu düelloda sessiz kalmamayı, sonuna kadar işte elinden ne geliyorsa yapmayı ilk başlatan kimdi? Sevgili Asena. Öyle değil mi? Ya bunları da unutmayın lütfen. Şimdi bir kısa notlarıma bakacağım. Bu arada Murat Özarı Sema konusunda bir konuşuyor işte. Lütfen Sema sen Pınar elenirken asla böyle yapma, dans etme falan filan diye konuşuyor. Sonra rejiden bir uyarı geliyor. Hakan Hatipoğlu da diyor ki yalnız yaptı onu. Pınar birinci düellosunda 3-1 iken durum, yani yeniliyorken Sema dans etti falan diyor. Murat Özarı ısrarla diyor ki tamam ama diyor ben giderkenden bahsediyorum. Şeyde diyor ki Hakan Hatipoğlu tamam zaten hani gitme olasılığı artıyor ya final düellosuna kalınca. Hani aynı şeyi yapmış oluyor veya o yola doğru gidiyor ya diyor. Yok yok ben diyor yani o kadar saçma şeylere takılıyor ki şu Murat Özarı. Ben diyor giderken olandan bahsediyorum. 30 kere aynı şeyi söylüyor. Hayır Murat Özarı. Sema da benzer bir şeyi Pınarbaşı burma burma diye oynayarak Pınar'a karşı yaptı. Yaptı yani. Bunu da lütfen kabul edelim. Bu arada Asena konusunda da şey diyor ısrarla. Yani Asena'nın yaptıklarıyla bu düelloda Asena'ya yapılanlar aynı değil diyor. Evet aynı değil. Haklısın, aynı değil. Asena çünkü çok daha kötülerini yaptı. Asena karakterden girdi, özel hayattan girdi. Özel hayattan kastım kişisel sporculuk hayatından ve daha sayamadığım pek çok şeyden. Elif'e, Merve'ye, Hikmet'e, İsmail'e bak say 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 bitmiyor. Hikmet ne yaptı? Bam dedi. Bak neyle neyi kıyaslıyoruz? Bam dedi ve karşı tarafa yani Pınar'a destek verdi. Bu kadar. Veya Asena'nın ilk oynadığı Meryem'e, Meryem'leydi değil mi? Destek verdi. Bu kadar ya. Yaptığı şey bu. Aycan'ın yaptığına gelelim. Onu da çok abartmışlar. Yorumlarda falan çok görüyorum. İşte Aycan çok ayıp etti. SMS yoktu, içinden bambaşka biri çıktı. Ne alaka ya?
Giderken bam dedi. Zaten şuna dikkat etmiyorsunuz. Önce Asena bam diyor. Önce Asena bam diyor. Sonra da güle güle Asena bam diyor. Ne var bunda ya? Bu kadar dünya meselesi yaptınız. Hani Aycan'a hiç yakıştıramadım falan. Aycan'a yakıştıramadığım şeyler benim de oldu. Mesela Sedat'a abi dediğime dua et demesi, sus diye bağırması falan. Bunlar evet hoş değildi. Ama Asena giderken bam demiş. Güle güle Asena demiş. Yani gerçekten bazen o kadar abartıyorsunuz ki. Bu arada Poyraz'ın işte bu bilip bilmeden konuşmasınlar diye Pınar'ı savunması çok hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim. Yani Pınar'a destek olması çok güzeldi. Ha, Pınar'ın bomba bir lafı var. Onu da söyleyecektim. Ben hep şey demiştim ya birinci videomda. Sevgi ile Asena ne ara bu kadar samimi oldu? Sevgi böyle hüngür hüngür ağlayacak kadar. Burada bir kafam karışıyordu. Özel hayatında da mı arkadaş bunlar? Öncesinde mi arkadaştı? Seçmelerde mi arkadaş oldu? Çünkü bu insanlar karşı takımda ne ara bir şey paylaştılar? Hep buraya takılıyordum. Bu arada paylaşmış olabilirler. Ben bilmiyor olabilirim. Fakat Pınar harika bir şey söyledi. Hikmet bana bayılmıyor. Asena'ya gıcık oluyor. Sevgi Asena'ya bayılmıyor. Bana gıcık oluyor dedi. Evet. Bu benim aklıma hiç gelmemişti. Teşekkür ederim sevgili Pınar Saka. Kesinlikle biraz ben de böyle düşünmeye başladım. Ha, ağlaması tamam belki sadece sebebin bu olmadığını gösteriyor. Ama sebeplerden biri diyebilirim net bir şekilde. Bu arada yine o grup konuşmasında Dişah, Yusuf, Batuhan, Ayşe ve Volkan konuşmasında Aycan hakkında da konuşuyorlar Pınar'dan sonra. Burada da benim hiç hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Batuhan işte bu acımasızlıkla diyor gurur duyuyor. Yusuf da diyor ki ve üstelik bunu farkında. Şu an fotoğraflarını da koydum. Ne alaka ya? Ya nasıl bu kadar yerden yere vurabiliyorsunuz bu hareketi? Acımasızlık, işte bilmem ne. Ya hiç ben böyle düşünmüyorum. Ne yaptı kız ya? Karşı tarafı destekledi. Bağırarak işte atamıyor, şu kadar kaldı, onun bir kadar var, öndesin falan diye destekledi. Giderken de bam dedi. Bakın yine söylüyorum bu kadar. Önce Asena bam dedi, sonra Aycan bam dedi. Ve güle güle Asena dedi. Bu. Asena'nın Elif'e neler söylediğini, Merve'ye inşallah gidersin dediğini, bunları unutmayın lütfen. Bak hafızaları tazeleyin. Bu arada Sevgi de diyor ki, Sevgi mi dedi onu ya? Evet evet. Hikmet sen çok mu iyi gözüktün falan diyor. Sevgilim sen de Hikmet'le hemen hemen aynıydın yani. Böyle bas bas en çok senin sesin çıkıyordu kadınlarda. Fakat karşı reaksiyon olarak sen de aynı Hikmet kadar eşdeğer şekilde bağırdın. Yani bu kötü gözükmek değil, bana göre birini desteklemek oluyor. Şimdi Sedat konusuna gelelim. Sedat'la Asena'nın <laughs> zaten yani bu mecburi arkadaşlığını herkes görüyor değil mi? Fakat Sedat bunu kırmızı takımın yine oyun öncesi konuşmasında, o grup konuşmasında şöyle açıklıyor. Ben yani evet aramız kötüydü, bir tartışma yaşadık fakat hani bu durumu şey yaptım, unuttum, geçmişte kaldı tarzında konuşuyor. Siz de diyor alt tarafı birbirinize bağırdınız, o sana bağırdı falan. Yani bu kadar büyütecek, kin tutacak bir şey yoktu diyor. Pardon.
Sedat böyle mi oldu gerçekten? Hikmet'le, İsmail'le aralarında ya da Aycan'la aralarında bu kadar bağırma ya da küçük bir tartışma mı oldu sence? Ben hiç böyle düşünmüyorum. Asena ile olan tartışmada da önce Asena Aycan'a bulaştı. Pardon, Aycan'la. Hikmet'le olan tartışmaları hatırlayın. Üstelik evet tekrar Hikmet'le barıştılar ama sonra tekrar Hikmet'le kötü olan yine Asena'ydı. Ya şu hafızaları bir tazeleyin, gözünüzü seveyim yani. Ve sonra Hikmet'ten şöyle bir şey duyuyoruz, bizim görmediğimiz bir şey anlatıyor. Diyor ki Sedat'ı oturduğu yerden Asena kaldırmış. Saygısız bir şekilde üstelik. Ve sonra Sedat'a üzülmüşler, Hikmetler ona yerini vermişler. Bakın bu kadar saygısızca bir şeyi bile Sedat affediyor. Niye? Mecburi bir af çünkü. Ve bu arada ben o düelloda Sedat'ın böyle aşırı bir destek olduğunu görmedim. Sesi bile çok az çıktı. Sadece şeylerin yerini söyledi. O orada, bu burada. Bir de işte yolda giderken sen ne yapacağını biliyorsun. Şöyle yap, böyle yap falan dedi. Yoğun bir destek bilmiyorum, ben göremedim. Çünkü niye orada mecburi bir destek var ve Asena giderse tekrardan Sedat oraya dönecek değil mi? Bence bunları falan düşündü. Aynı Hanzade'nin Sema konusunda söylediği gibi hani Sema'nın da Asena'yı %100 desteklediğini biz görmedik ya. Aynı hesap işte. Aynı. Veya Adem'in mesela. Adem'in de böyle yoğun bir desteğini görmedik yani. Öyle işte altyazılarla da size durumları anlattım zaten. Benim bugün en çok dikkatimi çekenler bu oyun öncesi konuşmalardı. Oyunla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Dediğim gibi uzun uzun şeyler çekmek istemiyorum. Bazen oyun öncesiyle ilgili konuşacağım, bazen oyunla ilgili. Hafta sonu da eğer zaman olursa ikisini birden yorumladığım şeyler, videolar çekerim. Bugünden bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.